Selamlar. Dereck Chisora Joseph Parker maçı tamamlandı. Maç hakem kararlı, kararıyla Parker'ın üstünlüğüyle tamamlandı. Hakemler farklı kararlar verdiler. Bir hakem Chisora'ya verirken iki hakem de Joseph Parker'a verdi ve iki birlik üstünlükle Joseph Parker Chisora'yı yenmiş oldu. Maç açıkçası ortada geçti genel olarak. Şöyle bir bakınca güzel bir maçtı, sert bir maçtı. İki tarafta birbirine bazı roundlar biraz daha üstün gelse de maçın genelinde bir üstünlük açıkçası sergileyemediler. Maç berabere de bitse hani kimse bu maç niye berabere bitti demezdi. Parker bazı roundlarda biraz daha üstündü ama e, Chisora'da e, birazdan bahsedeceğiz. İlk roundda bir knockdown gerçekleştirdi. Buradan tabii bu roundda direkt ona sekiz kazanmış oldu böylece. E, maçtan sonra da tabii bazı açıklamalar oldu Chisora'nın. Buranın da sonradan değineceğiz. Şimdi isterseniz round, round neler oldu biraz onları özetleyelim. E, birinci roundda Chisora hızlı başladı. Parker daha maçın başında Chisora sağlam bir sağ kroşeyle indirdi. Knockdown oldu. Parker açıkçası çok etkilenmedi. Hemen ayağa kalktı. Bir sorun yoktu. Yani öyle bir groggy durumunda değildi Parker. Ama tabii ki Chisora bir knockdown gerçekleştirmiş oldu. E, ardından e, hakem devam ettirince Chisora direkt olarak rakibin üzerine tabii ki saldırdı. Aktif ve saldırgan bir görüntüsü vardı. E, Parker bu dakikalarda biraz daha soğutup Chisora ile mesafesini açmaya, korumaya çalıştı. E, elli dört saniye kala da round'un bitiminde birinci round'un sol direğini ikileyip Chisora'yı yakaladı direğiyle Parker. kırk saniye kala da Chisora'ya yine zor anlar yaşattı Parker. Chisora Parker'ın sağ sol darbelerine cevap vermek isterken Parker'ın kısa bir sağ kroşesi ile yakalandı Chisora. İkinci roundda Chisora yine presle başladı. Chisora'nın oyunu zaten bu şekilde biliyorsunuz hep uzun zamandır. İndirici darbeler vurmaya çalışıyor. Eskivlerini ve etkili kafa hareketlerini kullanıp rakibiyle mesafesini kısaltıp o güçlü yumruklarıyla sonuca gitmeye çalışıyor. İkinci roundda bu şekilde başladı. Vücuda sol direk ardından kafaya sabitleyici kroşelerini denedi Chisora ama genellikle bu, bu roundda bu işler sarılmayla sonuçlandı. Parker üzerine gelen Chisora'yı sol direkleriyle ve köşesinden bağırdığı gibi sol direğini ikileyerek yakalamayı denedi bu roundda. Chisora daha ikinci roundda rakibinin sürekli kafasının arkasına vurduğu için de hakemden bir e, ihtar aldı. Hani vurmaması yönünde. Parker geriye doğru çekilirken Chisora sürekli üzerine geliyordu. Sol direk ve ardından kısa kroşeleriyle Chisora'nın hızını biraz kesti bu roundda. Ama round sonuna doğru Chisora sert yumruklarıyla Parker'ın gövdesini zorlamaya başladı. Maç boyunca da sürekli vücuduna çalıştı Chisora Parker'ın. Round'un bitiminde Chisora bayağı derin derin nefes alıp soluyordu. Sanki ikinci round değil de böyle bir altıncı yedinci round'dan çıkmış gibiydi. Ama çok fazla bitirici sert yumruk deniyor Chisora hiç durmadan. Erken bir knockout bulmaya çalışıyor. Bu yüzden de normal olarak çok yoruluyor. Aynı e, bir önceki Usyk maçında da bu şekildeydi Chisora'nın durumu. Ama kondisyonun bir şekilde yetiyor on iki round boyunca. Üçüncü rounda başladığımızda Parker'ın vurduğu güzel e, sol direkleri köşesinden takdir topladı. Chisora'nın da sert kroşesi bu sefer de Chisora'nın köşesini sevindirdi. Bu roundda Chisora daha çok vücuda vurmaya başladı. Özellikle ipleri sıkıştırdığı zaman e, oldukça etkili sağ sol kroşelerle Parker'ın vücuduna zarar verdi. Dördüncü roundda Chisora üzerine gelirken tam eğildiğinde Parker sol, sol uppercut ve kroşeyle Chisora'yı yakalıyor, yakaladı.
E, bu şekilde yaklaşmasını engelliyor. Bunu son derece fazla denedi Parker. Çok çalışmışlar buna. Chisora eski bir amaçlı rakibine yaklaşmak için eğildiğinde e, öndeki eliyle Parker, e, sol eliyle kroşe aparkat karışımı hemen yakalıyor Chisora'yı. Bunu oldu iki üç defa en azından yaptı bu maçta. Tabi bu da Chisora'nın hızını kesiyor. Chisora rakibine yaklaşmaya çalışırken çok sert olmasa da bu darbeleri aldı sürekli. Bu da yavaş yavaş tabii yıpratıcı hale geliyor. Sol direkleri Parker'ın özellikle Chisora ya bayağı bir Parker sol direk vurdu. Chisora'nın vücuda vurduğu kroşelerde eminim ki Parker'ın bayağı bir canını acıtmaya başladı. Round'un bitiminde otuz saniye kala yine etkili bir sağ vurdu Chisora. Round biterken iki tarafta isabetli vuruşlar vurmaya devam etti. İki tarafta iyi bir mücadele ortaya koydu bu roundda da. Şu ana kadar açık bir şekilde Chisora'da Parker üstün diyemeyiz ama puanlamada Chisora şu anda üstündür muhtemelen çünkü ilk roundda bir knockdown gerçekleşti. beşinci roundda Parker sol direğini çok efektif kullandı bu round boyunca. Ee, diğer roundlar kadar yorulmadı. Biraz sol direğin arkasında roundu geçirdi. Chisora'yı bu şekilde uzak tutmayı başardı. altıncı round daha bir önceki rounda göre daha sert geçti. Chisora yine çok derin derin nefes alıp vermeye başladı tabii köşesinde. Tükenmiş gibi görünüyor. Ama round başladığında da sanki öyle bir şey olmamış gibi kalkıp aynı dozer gibi Parker'ın üzerine gidip o güçlü sağ sol yumruklarını vurmaya devam etti. Parker yine güzel sol direğini kullanmaya devam ederken bunu iki ya da üç defa peş peşe vurabiliyor. Bunlardan da isabet alabiliyor ve bunları iyi bir sertlikte vurduğunu düşünüyorum. iki dakika yirmi yedi saniye kala da Chisora eğildiğinde yine güzel bir aparkat vurdu Parker Chisora'ya. Chisora, Parker bu roundda Chisora'ya göre daha diri göründü. Kondisyonu daha iyi kullanıyor. Chisora dediğimiz gibi sürekli sert bitirici yumruklar vurmaya çalışırken sürekli olarak kondisyonunu zorluyor. Chisora iplerde yakaladığı zaman oldukça etkili. Ee, tabii burada e, mesela yorumcular da e, Chisora'nın kondisyonu nereye kadar gidecek acaba diye sorgulamaya başladılar altıncı roundda. Gerçekten öyle. Çok efor sarf ediyordu. elli beş saniye kala roundun bitmesine altıncı roundun Chisora iplerde Parker'da, Parker'a sağlam bir aparkat vurdu. Round'un sonunda iki tarafta iyi isabetler bulmaya başladı. Hala maç kopmuş değil. Burada hani Parker bu roundda biraz daha üstün göründü ama Chisora da e, hala önde olabilirdi. Zaten maçın sonunda da bu ayrık bir karar çıktı. Söylediğim gibi iki, iki hakem Parker'a, bir hakem Chisora'ya verdi. yedinci roundda Chisora'nın köşesinden kafa hareketlerini kullanarak yaklaşmasını özellikle istediler. Chisora hani hiç durmadan yap o kafa hareketlerini, o söyledi köşesi Chisora'ya. Chisora da bunu yapmaya çalışarak başladı roundda. Parker'ın gövdesine isabetli direkler vurmaya çalıştı ve bu şekilde Parker'la mesafesini kısaltıp yine vücuda sert yumruklar vurmayı denedi bu round boyunca. Round'un bitimine az bir süre kala Parker Chisora'nın üzerine yüklendi ve iplere kadar onu yumrukla bir şekilde e, ileri geri doğru püskürttü. Chisora'nın rakibinin üzerine giderken aynı zamanda sürekli olarak stance'ını değiştiriyor. E, bir sol e, direğini kullanıyor, dönüyor, biraz sağ direğini kullanıyor. Buna da iyi çalışmış. sekizinci roundda Chisora'ya köşesinden yine vücuda gitmesi gerektiğini, son roundlarda her köşesine geldiğinde sürekli olarak kafa hareketlerini kullan, O vücuduna git, vücuduna gidince rahatsız oluyor diye Chisora'ya temkinlerde bulundular. Parker vücuduna bu darbelerle iyi dayanıyor bence. Yani canı acısa en azından belli etmiyor. Chisora bayağı güçlü görünüyor hani bu vücuda vurduğu darbelerde. Parker'ın kondisyonu kesinlikle daha iyi durduğunu söyleyebiliriz. Hala fresh bir görüntüsü vardı. Vurduğu kombinasyonları, vurduğu yumruklar hala keskin, sert ve isabetli olmaya devam ediyordu sekizinci roundda. Round'un bitimine doğru Parker güzel yumruklarla yine rakibini biraz etkiledi Chisora'yı. Son saniyelerde iş burada biraz vahşileşti sekizinci roundda. Ama köşesine mutlu giden taraf Parker oldu diye düşünüyorum. Son roundlara doğru geldiğimizde onuncu roundda Parker daha iyi durumda göründü. Vücut dilinden daha böyle daha taze, daha fresh bir görüntüsü vardı. Chisora yorgundu ama yine de o bomba gibi yumrukları vurmaya devam ediyordu. Ama Parker vurduğu kombinasyonlarda daha hızlı, daha keskin, son roundlara doğru daha keskin vurmaya devam etti. iki dakika yirmi beş saniye kala onuncu roundun bitmesine hızlı ve sert kombinasyonlarına devam ettirdi Parker. Chisora'nın yorulduğu için artık çok fazla bu kafa hareketlerini kullanamamaya başladı ve daha rahat kafasına isabet almaya başladı Parker'dan. on birinci roundda diğer roundlara benzer bir şekilde gelişti dövüş yine. Arada yine Parker güzel yumruklar buldu. Chisora'nın köşesi yine sürekli olarak vücuda gitmesi gerektiğini söyledi. Chisora da deniyor ama adam yoruldu artık tabii ki. iki dakika beş saniye kala da güzel bir direkt ve uppercut ile Parker yine bir isabet buldu. Chisora iplere dayandı, biraz sarsıldı burada. on birinci roundda bile Parker'ın vuruşları keskin, sert, hızlı, kombinasyonları düzgün göründü. Son rounda girdiğimizde Chisora sanki bu round'u almaktan başka çaresi yokmuş gibi başladı rounda. Hızlı ve agresif başladı. Sanki on bir round boyunca deli gibi vuran kendisi değilmiş gibi başladı. iki dakika otuz beş saniye kala da sağlam bir sağ kroşe ile Parker'ı sarstı. İki tarafta varını yoğunu ortaya koydu son roundda. Çünkü iki tarafta açıkçası maçı koparmış değildi yani. Bu round belirleyici bir round olabilir. altmış saniye kala da Chisora eğilince Parker maç boyunca yaptığı gibi güzel bir uppercut'la Chisora'yı yakaladı. Maç bittiğinde iki tarafta çok sevinmedi. İki tarafın da kafasında soru işaretleri vardı. Hani ne Parker'ın yüzünde ne de Chisora'nın yüzünde kesin kazandım ifadesi yoktu. Köşeleri de hani bu şekilde davranıyordu. Maç bittiğinde videonun başına söylediğimiz gibi bir hakem yüz on beş yüz on üç Chisora'ya verdi. Bir hakem yüz on altı yüz on bir Parker ve son hakem de yüz on beş yüz on üç Parker olduğunu söyledi ve ayrı kararla Parker iki bir Chisora'ya üstünlük sağladı. E, ma- maçtan sonra Chisora bir hayal kırıklığını açıkçası saklamadı. Bayağı bir dile getirdi. Çok çalıştım. Maça baskı, baskıyı kurdum. Baskıyla başladım. E, son iki maçtır aynı şey oluyor. Usyk maçında da böyle oldu dedi. E, sanırım beni sevmiyorlar. E, bir rövanş vereceklerini söyledi bana Parker dedi. İlk önce Parker'la konuşmuşlardı. Parker hani iyi bir maç olduğunu, bir rövanş olabileceğini söyledi. Sorusunda evet bir rövanş olabilir dedi. Chisora da bundan memnun olacağını söyledi. Ve Chisora şöyle devam etti. Beni emekli etmeye çalışıyorlar. Beni sevmiyorlar. Beni durdurmaya çalışıyorlar. Ama ben emekli olmayacağım. Beni durdurup durdurmalarına izin vermeyeceğim. Onları sevindirmeyeceğim dedi. Bir ara Parker'ın antrenörü de Chisora'nın yanına geldi. Bir rövanş olur, bir rövanş verir, vereceğiz sana falan dedi. Parker da hatta ondan sonra bir rövanş yapabiliriz dedi. Chisora da belki bundan memnun oldu.
Chisora'nın açıkçası bu haline biraz üzüldüm. Gerçekten çok çalıştı maç boyunca. E, maç berabere de bitseydi bence kimse abi maç niye berabere bitti, kesin Parker kazanmalıydı demedi. Ama Parker daha diri göründü. Kombinasyonu daha keskin göründü. Ama Chisora da sürekli pres yapan taraftı. Sürekli knockout aradı. Yani Chisora'nın maçları sıkıcı geçmiyor bu yüzden. Çünkü Chisora'nın stili gereği sürekli pres yapıp sürekli indirici yumruklarını vurmaya ve kafa hareketlerini, eskilerini kullanmaya çalışıyor. E, maç güzel geçti. Dediğimiz gibi Parker daha diri görünüyordu. E, oyun planı tabii ki Chisora'nın üzerine geleceğini çok iyi bildiği için buna göre kurgulamıştı Parker. Eğildiği zaman güzel bir şekilde yakaladı Chisora'yı. Bunun dışında e, yumruk kombinasyonlarını son roundlarda bile yorulmadan vurmaya devam etti. E, Chisora ise e, son round, adam ikinci roundda bile yani böyle e, son roundmuş gibi son derece kötü bir şekilde nefes alıp veriyordu derin derin. Sanki adam artık çıkamayacak gibi görünüyordu. Bunu ta ikinci roundda bile bu haldeydi. Ama on ikinci rounda kadar çok bir performansı düşmeden savaşmaya devam etti. Chisora bu yüzden bence takdir edilesi bir boksör. İlerlemiş yaşına rağmen böyle bir performans sergiliyor. Parker da benim açıkçası düşündüğümden daha iyi çıktı. Son maçlarından daha iyi performans gösterdiğini düşünüyorum Parker'ın. Bir rövanş olursa tekrar izleriz. Sonuç ne olur bilemem. Bu maça çok yakındır. Chisora da kazanabilirdi bu maçı. Yani hakemler kararıyla da kazanabilirdi Chisora. Zaten bir hakem de Chisora'ya verdi. İnşallah Chisora emekli olmaz. Parker'la bir rövanş olacak gibi görünüyor. Bu maçta muhtemelen yine böyle heyecanlı bir maç olacaktır. Bence boks için güzeldi. Yani ortaya güzel bir boks koydu iki tarafta. Güzel bir maç sergilediler. Umarım rövanş da aynı şekilde geçer. Muhtemelen Chisora daha çok e, pres yaptı. Daha e, eskileriyle, kafa hareketleriyle oynadı ve daha indirici yumruklar almaya çalıştı ama Parker biraz daha fazla yumruk isabeti bulmuş, bulmuş olabilir gibi geliyor bana. Çünkü Parker genelde bir tane vurduğunda hemen ardından bir iki tane daha vurmaya çalıştı. Chisora daha çok hani tek yumruklarla e, ilerlemeye çalıştı. Gerçi gövdesine bayağı da fazla kombine yumruklar vurdu Chisora aslında Parker'ın ama hakemlerin takdiri bu şekildeydi. Rövanşta da umarım çok güzel bir karşılaşma bizi bekler. Chisora için açıkçası biraz üzüldüm yani. Adam gerçekten çok çalışıyor belli. Ama Parker da e, düşündüğümden daha iyi bir boks ortaya koydu. E, bence Parker'ın önü açık. Şu anda gerçekten ağır, iyi ağır sikletler var bence. Ağır, yani en üst seviyedeki ağır sikletleri saymazsak Dillian Whyte, Parker, Andrews, Usyk bunların e, hepsi oldukça iyi boksörler. Her an bunlar da bir kemer mücadelesi yapabilirler. Kemer de kazanabilirler diye düşünüyorum. Yani bence ağır siklet boksu için iyi bir dönemdeyiz. İyi boksörler olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde e, rövanşta da çok iyi bir maç geçeceğini düşünüyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.